Bugün yine yeniliklerden bir başkasından söz etmek istiyorum. Bilhassa erkek infertilitesini ilgilendiren vakalarda sperm sayı, hareket veyahut da DNA ile ilgili sorunlar olduğunda ve bilhassa spermin oksidatif stresi adını verdiğimiz ROS miktarının yükselmiş olduğu olgularda, ki bunlar önceden belirlenebiliyor, bu tür bir sperm ayıklama yöntemi geliştirilmiş durumdadır. Ve bu sperm ayıklama yöntemiyle DNA bütünlüğü daha iyi olan, az önce bahsettiğim serbest oksijen radikallerinin daha az olduğu bir sperm uygulama için, mikroenjeksiyon için ayıklanabiliyor. Bu yöntemin adı bir tür mikro akışkanlı çip teknolojisine dayanıyor ve halk arasında mikroçip olarak ifade ediliyor. Esasında uygulanan yöntem yine spermin elde edildikten sonra ejakulatın, meninin bir parkurdan geçirilmesi laboratuvar ortamında ve bu parkur içerisinde hareket eden spermlerin aynen doğal rahim ağzı, rahim ve daha sonra tüplerden geçerken geçtiği yollar gibi yolları simüle ederek en hareketlisinin, en iyisinin ve DNA hasarı en az olanın normalde tüpe ulaşması gibi bir yöntemle bir anlamda doğayı taklit ederek sonuçta en iyi spermler ayıklanabiliyorlar. Bizim konvansiyonel olarak kullandığımız sperm ayıklama yöntemlerinden bir tanesi, en sık kullanılanlardan bir tanesi yüzdürme, yıkama ve yüzdürme yöntemidir. Ancak bu yıkama ve yüzdürme yönteminde santrifüj aleti de kullanıldığı için bu santrifüj aletinin de yaratmış olduğu yine spermlerde serbest oksijen radikallerinin de ortaya çıkma riski söz konusu olabilmektedir. İşte bu riski bir anlamda minimalize etmek için veyahut da bertaraf etmek için bu mikroçip yöntemi olgularda uygulanabilmektedir. Bu mikroçip yöntemiyle, mikroakışkanlı ayıklama yöntemiyle daha farklı hücrelerin de tıpta ayıklanabildiğini biliyoruz. İşte bunun erkeklere yönelik versiyonuna da mikroçip adı veriliyor. Mikroçip yöntemiyle bilhassa nedeni izah edilemeyen infertilitede veyahut da tekrarlayan yardımcı üreme tekniği başarısızlıklarında, embriyo kalitesinin düşük olduğu olgularda bu yöntemle sperm ayıklanıp mikroenjeksiyonda kullanıldığı takdirde gebe kalma başarısının bir miktar daha yükseldiği ve gebeliğin de daha iyi bir şekilde devam edebildiği, düşük riskinin bir miktar daha azaldığı da yapılan çalışmalarda gösterilmiştir. Mikroçip yöntemi tüp bebek tedavilerinde kullanıldığı gibi aynı zamanda aşılama yöntemlerine de kombine edilebilmektedir. Ve bu amaçla yapılacak olan yumurtlatma tedavisinden sonra yumurtanın gelişmesi ya da iki tane lider folikülün gelişmesi ve çatlatılması sonrasında yine erkekten elde edilecek spermin mikroçip yöntemiyle aşılamaya hazırlanması ve aşılamada başarı şansının arttırılması yine yaptığımız rutin uygulamalar içerisinde de bulunmaktadır. Özetle söyleyecek olursam mikroçip teknolojisi sperm hücrelerini ayıklamakta, tüp bebek laboratuvarında uygulanması uygun olan yine bilhassa hücrelerin çalışıldığı steril ortamlarda ve bu amaçla da embriyoloji laboratuvarında uygulanmasının daha uygun olacağı bir yöntem olarak dikkatimizi çekmektedir.